Öz Aydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Bugünkü arkadaşımız, kursiyerimiz Egecan Batak. Hoş geldin Egecan. Üçüncü günümüz sanırım bugün. Üçüncü günümüz ve altıncı dersimizi yapacağız. Sınav günü buraya geliyorsun Egecan. Sadece kimliğinle gelmen yeterli. En az 15 dakika önce burada ol. Komisyon sana diyecek ki kimliğini ver. Bir bakacak kimliğini, sınav giriş belgeninde kontrol edecek. Ondan sonra bir tableti şöyle fotoğrafını çekip başla diyecek. Nasıl başlıyoruz? Önce motor kaputunu açıyoruz aracımızı. Motor kaputunu açtık. Kolunu takalım şuradan. Evet. Bildiklerini say diyecekler sana. Say bakalım bildiğini gördüğün.
Motor, cam suyu, yağ çubuğu, akü, hava filtresi,
Evet. Tamam, güzel. Tamam. Evet. Şu sigorta kutusu.
sigorta kutusu,
Şuradaki fren yağı değil mi? Şu unuttuklarımızı söyleyelim.
fren yağı ve motor suyu, soğutma suyu, yağ çubuğu.
Motor soğutma suyu. Bu da yağ ölçüm çubuğu. Tamam mı?
Aynen öyle.
Bunları saydıktan sonra kapatıyoruz. Bagaja geçiyoruz. Bagaja geldik. Bagajı açıyoruz. Evet, şu ara bölmeyi kaldıralım Egecan. Neler var orada?
Yedek lastik, stepne, çeki demiri, kriko.
Evet. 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 Okey. Tamam. Bu.
İlk yardım çantası ve reflektör. Ve yangın söndürme tüpü.
Tamam. Kapatıyoruz. Dört lastiği kontrol ediyoruz. Aracımızı geçiyoruz. Şöyle gözle kontrol etmen yeterli. Diğer lastiklerde bak vurabilirsin de gözle de kontrol edebilirsin. Evet Egecan, tekrar hoş geldin. Aracın içine bindik. Dış tanıtımı yaptık.
Hoş bulduk hocam.
Motor aksamını tanıttık. Bagajımızı da gösterdik. Lastiklere de baktık. Aracımıza bindik.
Evet.
İlk işimiz emniyet kemeri oluyor değil mi? Emniyet kemerimizi takıyoruz. Ondan sonra araç içi hazırlıklarımızı, ön hazırlıklarımızı yapalım. Emniyet kemerimizi taktık.
Evet.
Koltuğumuzu ayarladık sanırım.
Evet.
Ne yapıyoruz? Şöyle bir debriyaj mebriyaj iyi değil mi?
Evet.
Ayna falan. Mesafesi iyi. Rahat kullanabileceğimiz bir seviyede.
Evet.
Aynamızı da ayarladık. Güzel. Şimdi yarım kontak yapıyoruz Egecan. Araç tanıtımını göstergelerden devam edeceğiz. Bir daha çevir. Evet. Neler var orada? En soldaki.
Akü, yağ, el freni,
Evet. Evet. Tamam. Şu saat.
kilometre saati ve devir.
Şu kilometre, bu devir. Tamam mı?
Evet.
Sağdaki 20, 40.
Ve yol bilgisayarı var orada da.
Yol bilgisayarı. Kolları söyleyelim.
Bu silegeç, bu sinyal ve far.
Evet. Tamam. Vitesimiz nasıl?
6 ileri, 1 geri, el frenimiz.
Bir geri. Şurada pedallarımız.
Gaz, fren, debriyaj.
Tamam mıyız?
Sağdan sola doğru.
Yeterli. Bu kadar yetiyor zaten. Çok detaya girilmiyor. Hazır olduğunda yola çıkabiliriz.
Bir de burası da klima.
Klima. Tamam.
Çalıştırdık. En önemli olay neydi? Kırmızı hata olan mesela direkt kalmaya sebep olan hatamız değil mi?
Neydi? Sinyal.
Heh. Onu çok dikkat ediyoruz. Tamam. Yola bakıyoruz şimdi. Müsaitse çıkabiliriz. Sanki müsait.
Müsait.
Okey. Çıktık. Şöyle yolu ortalıyoruz. Toparlıyoruz. Ortadan devam ediyoruz. O bak dörtleri yakıyor. Demek ki park halinde bekliyor. Evet. Aldı arkadaşımız 2'ye. Çok güzel. Evet. Yine her zamanki gibi arkadaşlar güzergahımız Astim Organize Sanayi Bölgesi içindeyiz. İlk etapta şöyle bir 500 metre gibi bir mesafe gidiyoruz. Daha sonra çevre bulvarına çıkacağız ışıklardan. İlk çıkış yaptığımız caddedeki hız limiti 40. 40 kilometre.
Evet.
Egecan. Levhaları da hız limitlerine dikkat etmemiz lazım sınavda mutlaka. Ona göre çünkü levhaları da bilmemiz lazım. Sonuçta bir sürücü trafik kurallarını, levhaları bilmek zorunda ve takip etmek zorunda. Ona göre aracını sevk ve idare etmek, kullanmak durumunda. 40'la böyle gidiyoruz. Zaten biraz sonra aynen.
Sağ dönüş yapacağız.
Biraz da sen kendini anlat. Mesela şimdi ne yapacağız burada?
Işıklarda sinyali veriyoruz.
İlk işi. Aynen. Kendi kendinizi sesli düşünürseniz daha güzel olur.
Ve
Mesela bak yeşil yandı.
sağ tarafa kontrollü dönüş sağlıyoruz şu anda.
Yetişebiliriz belki biraz basarsak. Çünkü bu yeşil kısa yanıyor. Buralarda yanıp sönerse duracağız ama, tamam mı? Yavaşla, evet duracağız. Böyle oldu mu duracağız. Bak örnek denk geldi arkadaşlar. Heh. Şöyle biraz daha ileride duralım. Yani çok sert değil de daha yumuşak bir duruş. Işığa doğru. Çünkü bu ışık uzun yanmıyor. Kısa yanıyor Egecan. O mesafelerden yetişemeyebiliriz. Bunu düşünerek gelin buraya kavşağa.
Evet.
Gözümüz sarıda. Hafif gazla yürüyelim bakalım. Çok güzel. Aferin. İşte debriyajın iyi. Güzel. Biraz gaz versen sen köşeye şöyle bir hızlanalım. Ha. Girdik. Toparladık. Kenardan gidiyoruz. Atıyoruz ikiye. Çok güzel. Evet Egecan, senin bir hatıran vardı. Arkadaşlarımızla anlatmak ister misin? Hani bu ehliyet süreciyle ilgili. Yani yani bir özel bir durum değil yani, değil mi?
İkinci defa alıyorum.
Yani, tamam, onu demek istedim.
Yok, hayır hayır. Ee, de- ehliyeti
Arkadaşımız anlatsın arkadaşlar.
ehliyeti almaya hak kazandım. Ama devlete yatırılan harcı ödemeyi unuttum. 2 senede onun süresi varmış. O 2 senede bir hafta geçti üzerinden. 2 senenin üzerine bir hafta geçti.
Sen yatırmaya gittin.
Öyle fark ettim. Yatırmaya gittim ama yandı.
Dediler ki yandı. Bir haftaya geçirmişsin dediler 2 yılı.
Tabii 2 yıl bir hafta olmuş yani alalı.
Aa, tamam.
2020'de
Tüh. Neyse.
almaya hak kazanmıştım ama evet.
Nasip değilmiş o zaman. İnşallah bu sefer artık daha işi önemsersin, ciddiye alırsın, takip edersin. Evet. Biz yavaşlıyoruz buradan. Arkadaş tam kavşağın girişine park etmiş. Yani. Evet, burada da aynen.
Bilinçsiz bir şoför abi. Öyle.
Paralel park alanına geldik. Bekliyoruz burada.
Çok güzel. Burada bekliyoruz. Egecan arkadaşımız paralel park alanına geldi. Kendi görüş açısından şuradan bir senin görüş açından Dubai'de görelim biz Egecan. Evet. Şöyle evet devam et. Buradan ikinci dubayı görüyoruz. Evet. Şöyle. İkinci dubayı gördük, durduk. Değil mi?
Evet.
İkinci dubayı gördü arkadaşımız bakın. Durdu.
1,5 tur.
Direksiyonu 1,5 tur çevirdi. Buradan da şuradaki dubayı görene kadar geliyor.
Dubai'de buradan göreceğiz.
Yavaş gelelim. Durduk. Değil mi? Şu açıdan.
Evet.
Tam sola kırdı şimdi tekrar. Evet. Geliyoruz. Biraz daha. Bir tık daha gelelim. Tamam. Direksiyonu düzeltiyoruz. Arkada daha yarım metre kaldı. Bakın sıfır girmiyor. Bayağı kalıyor bu teknikle. Parkımız bitti mi? Sınavda bitti diyorsun. Hocalara. Heh. Onlar da okey diyor. Sol sinyali yakıyorsun. Çıkıyorsun. Ve ortalıyoruz. Her iki tarafı eşit mesafede ortalayıp şuradaki dubayı bu sefer kaybediyoruz değil mi Egecan? Hafif öne doğru eğilip baktığında şöyle 45 derece öne eğil. Görüyoruz mu?
Yok, hayır, kayboldu.
Görmüyorsak tam sağa kırdık. Hem buradaki dubaya yavaş geliyoruz hem de buradaki dubaları çarpmayacak şekilde girdik. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Yakın olması iyi bir park olduğu anlamına gelir. Tam düzelttik ve içeri girdik. Aracımızın burnunu, ucunu sağ sinyalimizi yakıyoruz. Aynayla hizalayıp çıkıyoruz. Güzel. Dubaları çarpmadan çıkışımızı yaptık. L parkımızı tamamladık. Güzel. Burada duruyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi geri manevra alandayız. Durduk. Dur yazan yerde. Geri geri geliyoruz. Şöyle 25 metre. Komisyon dur diyene kadar geliyoruz böyle. 25 yazısını gördük. Durduk. Yeterli. Şimdi kalkış hazırlığı yapıyoruz. Sol sinyali. Güzel. Devam ediyor. İlerideki adadan daire dönüp çizip yani U dönüş yapacağız. Dönüşümüzü gerçekleştirebiliriz. Biraz daha yavaş. Tam gazdan çekme yeterli. Şimdi dönüşümüzü gerçekleştirdik. Hızlanıyoruz. Alıyoruz ikiye. Biz sana şimdi deyince ani fren yapacaksın. Genelde sınavda da öyle oluyor. Evet. Şimdi yap. Arkasında müsait. Evet, güzel. Kalkış hazırlığı. Birinci vites. Devam ediyoruz. Hafif gaz da verebiliriz. Güzel. Şimdi kontrollü bir çıkış yapıyoruz.
Değil mi? Sağa döneceğiz.
Evet.
Sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi yaktık. Yola bakıyoruz iyice. Kontrol ediyoruz. Müsait olup olmadığını.
Yol serbest hocam.
Serbest devam et. Sağ şeride girdik. Bak şimdi daha rahat girdik. Biraz önce kamyon çıkıntı yapmıştı değil mi?
Evet hocam.
Şunu. Evet arkadaşlar. Ani frenden sonra da tekrar çevre yoluna çıktık. Evet arkadaşlar. Şimdi burada sola geçecek olduğumuz yer. Bu binaların, yeni yapılan binaların olduğu yerde bakın burada kavşaktan çıkanlar da olabilir. Ok işaretini geldik. Sol sinyalimizi yakalım. Basıp geçelim sola. Biraz hızlanalım artık. Sola geç. Geç sola. Tamam. Buradan itibaren geçelim. Bu kavşağa geçtikten sonra. Sinyalimiz açık duruyor. Vitesimizi düşürdük. 2'ye aldık. Çok güzel. İyice yavaşlıyoruz. Şu dur yazan yere kadar geliyor. Şu kavşağa girdik. Şurada bir duruyoruz. Mutlaka duruyoruz burada. Yolu kontrol ediyoruz. Gelenler var. Bekliyoruz. Evet. Şimdi uygun. Değil mi?
Evet.
Çıkabiliriz. Yine en sağ şeride kendi şeridimize giriyor. Artık vites arttırıyoruz tekrar. Ana caddeye çıktık. Sağdan gidiyoruz. Tekrar geçelim sola. Çünkü ileriden Hayvan Barınağı Caddesi'ne dönüş yapacağız.
Evet.
Evcil Hayvan Barınağı Caddesi'ne gireceğiz. Vites düşürüyoruz. Yine arkadaşımız bakın hemen vitesini 2'ye aldı. İyice yavaşlıyoruz. Şöyle sola bakıyoruz karşıdan gelen yoksa serbestse geçişimizi tamamlıyoruz arkadaşlar.
Serbest.
Devam ediyoruz. Girdik caddemize. Sol tarafı müsait. Zaten yürüyor da. Hemen sağ sinyalle duruyoruz arkadaşlar. Burada direksiyon toparlayınca atıyor sinyal, kapanıyor. Unutmayalım, tekrar sağ sinyalle duralım. Burası eğimli yolumuz. Hafif bir eğim var. Birinci vitesi alıyoruz. Önce hafif de debriyajı hissediyoruz arkadaşlar. Bakın sesi. Burada tutuyoruz debriyajı. Freni de bırakıyoruz. Debriyajı acele etmiyoruz. Debriyaj ayağımız sakin. Sol sinyalimizi de yaktık. Son anda olsa da değil mi?
Evet.
<laughs> Atıyoruz ki yani son anda bile olsa sinyallerimizi unutmayalım arkadaşlar. Burada yine kontrollü, güvenli bir çıkış yapıyoruz. Yine birinci viteste çıkarsak daha uygun olur. Önce sola bakacağız. Burada bir kamyon var. Biraz çıkmamız lazım. Yolumuzu, yolu görmemiz lazım. Gördük. Debriyajı da bırakıyoruz. Gaza geçiyoruz. Güzel. Artık bütün aksiyonlar, bütün görevlerimizi tamamladık başarıyla.
Evet hocam.
Paralel parkımızı, L parkımızı.
Geri manevramızı ve eğimli yolumuzu başarıyla gerçekleştirdik. Artık gidebiliriz düz. Bundan sonra normal düz yol sürüşü olacak artık. Şimdi burası da önemli arkadaşlar. Burada bizim bulunduğumuz cadde diğer caddeye göre ikinci planda, yani beklememiz gerekiyor. Dur yazıyor. Yolun boş olmasını bekliyoruz. Ya daha doğrusu kontrollü bir geçiş yapıyoruz. Önce sola bakıyoruz. Sol taraf temiz.
Sol temiz.
Görüş açısı geniş.
Temiz. Sağ tarafta temiz.
Sağda temiz. Yani tamam. 2 ile devam edebiliriz. Ama dursaydık 1 almak zorunda kalacaktık. Burada bir de eğim var.
Evet.
Onu da unutmayalım.
Evet.
Tamam, 2 ile gidelim. Hiç 3'e falan atmaya gerek yok. 30'da git. İkinci vites 30. Evet arkadaşlar, şimdi de jandarmanın önüne doğru, jandarma komutanlığı önündeki caddedeyiz. Burada virajımız var. Sağ viraj. Virajları girerken ayağımızı gazdan çekmemiz yeterli. Kontrollü giriyoruz. Biraz daha yavaşlayalım. Yavaş, daha kontrollü. Evet. Ondan sonra arkadaşlar virajdan çıkarken de tekrar gaza geçebiliriz. Tabi yolun durumuna göre gazın şiddetini de ayarlayacağız. Şurada bir çukurumuz var Egecan sağda. Evet, oraya da girmeyelim. Güzel. Ona da dikkat edelim. Burada ilk geçiş hakkı bu araçlara ait. Kontrollü bir şekilde geçişimizi tamamlıyoruz. Sinyalimizi yakmamız lazım tabii. Sol sinyal. Yeşil de yanıyor. Devam edebiliriz ama duracağız. Tamam, böyle oldu mu duracağız. Tamam, sarı ışığı görecek şekilde durduk. Yeşili bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, sarı ışığımız yandı. Yarım debriyaj. Güzel, hafif gaz veriyoruz. Stop ettirme. Burada eğim var arkadaşlar. Eğimli yollarda yeni başlayan arkadaşlara özellikle önerimiz, tavsiyemiz. Hafif debriyaj yapın arkadaşlar. Biraz debriyajı boşluğunu bırakın. Hafif. Aracınız askıda kalacaktır ya da hafif öne atacaktır zaten. Freni bırakıp frende uzun süre kalmayın. Aracınızın titrediğini, kavramaya geldiğini hissettiniz mi? Freni bırakıp gaza geçin. Sakin olmanız lazım her şeyden önce. Sol ayağınızın çok sakin olması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi artık son ışığımıza geldik. Güzergahımızda, parkurumuzda 3 tane ışıklı kavşağımız var. Sonuncusuna geldik. Buradan Astim sanayi bölgesine döneceğiz. Vites düşüreceğiz tabii. Şu anda 3'te gidiyoruz. Güzel. 2'yi aldık. Debriyajda gidebiliriz şeye kadar. Veya hızımız 40'ın altına düştüğü sürece 20 ile gidebiliriz. 2 ile. Pardon, yavaşlayalım biraz. Daha yavaş. Güzel. Tamam, toparladık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sınavımız da bu şekilde olacak. Sinyallere dikkat ediyorsunuz. Net hatalar var arkadaşlar. Çift stop, iki stop etmiyoruz. Dubalarda dikkat ediyoruz. Park tekniklerini iyice şey yapın. Hocalarınız nasıl gösterdiyse o şekilde yapın. Parklarınızı düzgün yaptıktan sonra, sinyallerinizi unutmadıktan sonra stop etmediniz mi geçersiniz arkadaşlar.
Giriyoruz şöyle. Fazla dikkat et. Tamam. Burada sola doğru yavaşça durduk. Güzel. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Alıyoruz boşa. Çekiyoruz el frenini. Stop ediyoruz. Ve şimdi, evet arkadaşlar, dersimiz, sınavımız burada bitti. Güvenli bir şekilde aracımızı stop ettik. Emniyet kemerlerimizi sökebiliriz artık. Aracımızı güvenli bir pozisyonda bıraktık. Sınavımız, dersimiz bu şekilde olacak. Egecan arkadaşımız da bu ilk giriş olacak tabii. İkinci dosyadan sonra ilk giriş olacak.
Evet.
Anlattığı gibi daha önce dosya zamanında çıkartmadığı için ölmüş, zaman aşımına uğramış.
Zaman aşımına uğradı.
Şu andaki seviyesi sınavı geçmeye yeterli. Şu andaki seviyesiyle araç kullanabilecek bir seviyede arkadaşımız. Sorun yok. Bütün arkadaşlarımıza öncelikle sınava girecek olan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı Egecan? Bir de senden de bir şeyler duysun arkadaşlarımız.
Trafikte hiçbir zaman hataya ve paniğe yer yoktur yani hocam.
Evet.
Ya sinyaller çok önemli.
Sinyaller çok önemli. Sakin olmak önemli.
Tabii soğukkanlı olmak.
Soğukkanlı önemli.
Özellikle sinyal çok önemli. Çünkü Türk halkının büyük bir kısmı bu kolun yani ne işe yaradığını bilmiyor.
Sinyal ne işe yaradığını yani aracın bütün donanımları eski aşınır ama sinyal kolunun şeyleri aynen yerine kalır.
Ama bu soldaki kol hiçbir şey olmaz.
Türkiye'de bu araştırmalar, bu şeyler yapılmıştır.
Evet. Evet.
Bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Kanalımızı abone olmalarını, bizleri takip etmelerini rica ediyoruz. Bir dahaki derslerde, bir dahaki sınavlarda görüşmek üzere diyoruz. Bir hoşça kalın diyelim. Şöyle bir el sallayalım kalanlara.